Ay maşallah be. Ay maşallah be. Bu ne be oğlum be. Abiler Pomeryan'da bu kadar balon şişiren de nadirdir. Yürüyemiyor balondan. Kalite yine tavan. Bu da dişi adayımız. Hiçbir ellemiyorum ben. Kendine kadar şişirirse o kadar. Hiç ben öyle hava mava basmıyorum bunlara. Ki şu an stres altında dişi de iyi şişiriyor. Erkek zaten şampiyon. Görüyorsunuz. Eli ayağı mükemmel. Dişinin de yine balonu güzel arkadaşlar. Pomeryan balonlar A kalite. Bu dişi adayımız. Bu da erkeğimiz. Maşallah erkeğe bakın. Hey maşallah. Patlayacak. Bir iğne vursak patlayacak. Ay maşallah. Abiler kalite yine burada. BURSALI Ozan Yılmaz'ın tezgahında. Abiler açılış serbest. Hadi bakalım kaldığı yerde gider. Öldürmeden fiyatlar. Öldürmeden fiyat. Dişiler normalde çok fazla şişirmez ama bu da yine iyi şişirmiş. Yerinde durmuyor ki dişimizde. Hadi bakalım açılış serbest, kaldığı yerde gider.